Merhaba, hoş geldiniz. Bugün çoğumuzun başına gelebilecek can sıkıcı bir konudan bahsedeceğiz. Arabanız çizildi ama kamera kaydı yok. Peki ne yapabilirsiniz? Aracınızı park ediyorsunuz, dönüyorsunuz ve bir bakıyorsunuz ki kapıda uzun bir çizik. Daha da kötüsü etrafta olayı kaydeden bir kamera yok. İşte tam da bu durumda yapılabilecekleri hukuki yönüyle ama sade bir dille anlatacağız. Öncelikle şunu netleştirelim. Eğer biri sizin aracınızı kasten çizdiyse bu Türk Ceza Kanunu'na göre mala zarar verme suçudur. dört aydan üç yıla kadar hapis ya da para cezası öngörülmüştür. Ancak çizik bir kaza sonucu olmuşsa, yani istemeden olduysa artık bu ceza hukuku kapsamında suç değildir. Fakat zarar veren kişi elbette hasarı ödemekle yükümlüdür. Peki kamera yoksa, deliliniz yoksa ne yapabilirsiniz? Aslında birkaç adım var. Öncelikle fotoğraf çekin. Hasarı her açıdan kaydedin. Daha sonra çevrede görgü tanığı arayın. Belki bir esnaf, güvenlik görevlisi veya komşu olayı görmüştür. Mutlaka polis tutanağı tutturun. Fail meçhul olsa bile bu resmi kayıt sizin için çok önemli. Eğer kasko sigortanız varsa hemen şirkete bildirin. Bu tür faili meçhul çizikleri de kasko karşılıyor. Trafik sigortası ise bu olayda devreye girmez. Peki fail bulunursa ne olacak? O zaman kasıtlı yaptıysa ceza davası, yanlışlıkla yaptıysa maddi tazminat süreci gündeme gelmektedir. Fail ceza alabilir, ayrıca hasarı da ödemek zorundadır. Çoğu zaman bu tür dosyalar uzlaştırmaya gider. Fail sizin masrafınızı öderse, siz de kabul ederseniz dosya kapanabilir. Son olarak birkaç pratik öneri. Aracınızı mümkünse kamera gözetimi olan yerlere park edin. Bir araç kamerası edinmeyi düşünebilirsiniz. Böylece benzer bir olayda kendi kaydınız da olur. Unutmayın, kamera kaydı olmasa bile yasal haklarınız var. Fotoğraf, tutanak ve kasko ile zararı giderebilirsiniz. Fail bulunursa da duruma göre ceza ve tazminat yolları da açıktır. Evet, bugünlük bu kadar. Umarım böyle bir olay yaşamazsınız. Ancak yaşarsanız da artık ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Esen kalın.